Karnım çok acıktı. Acaba bugün yemek yemeye nereye gitsem? Buralarda yemek yiyecek hiçbir yer yok. Açlıktan karnım guruldanıyor ya.
Hiç müşteri gelmiyor. Acaba müşteri gelse para kazansam ya.
Biraz yürüyelim bakalım, belki buralarda bir yer vardır. Aa, buldum. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın? Yemeğin var mı? Benim karnım çok acıktı da.
Var.
<laughs> Nelerin var acaba?
Pastam her şeyim var işte. Ne istiyorsan söyle, ben sana yemek hazır.
Oley oley, ben bugün çok acıkmıştım ve seni gördüğüm çok iyi oldu. Ben nereye oturabilirim?
Sen de şuraya oturabilirsin.
Buraya mı? Tamam, hemen ben oraya geçiyorum. Çok teşekkür ederim. Bana bir tane bakayım burada neler varmış. Oo, bu pasta neli?
Çilekli.
Bana bir tane bu pastadan çilekli istiyorum. Aa, bir tane de bana şu pembe bardaktan çay verebilir misin?
Tabii.
Tamam, başka?
Yes. Mor bardaklar ister misin?
Evet, mor bardaktan bana bir tane çay ver lütfen.
Tamam.
İdraktan kaymaktan karnım çok acıktı. Bugün ben güzelce karnımı doyurmam lazım ama buralarda hiçbir tane yemek dükkanı yok. Yani güzel pastaları yapan, ondan sonra güzel çayları olan bir dükkan arıyorum. Acaba bu dükkan nerelerdedir? Bir bakalım da bulalım, belki gezelim bulabiliriz. Aa, merhaba. Benim karnım acıktı. Sizde çok güzel pastalar varmış. Ben bugün kaydıraktan kaydım ve çok yoruldum. Karnım koruzadı da. Bana birazcık yemek verebilir misin acaba?
Tabii ki veririm.
Ama ben cüzdanımı evde unutmuşum. Kart geçiyor mu? Nakitim yok da.
Geçiyor tabii.
Peki bunlar ne kadar peki? Şu pasta
O kadar pahalı değildir.
ne kadardır acaba?
1 lira.
1 lira çok ucuzmuş, bana bundan 3 çift dilim verebilir misin? Peki ben sana bir şey daha sormak istiyorum. Pasta neli acaba?
Çilekli.
Tamam, o zaman bana oradan bir tane çilekli pasta, 3 dilim pardon bir tane demişim. 3 dilim çilekli pasta verir misiniz?
Tabii ki. Şunu alayım.
Çok teşekkür ederim. Merhaba.
Size de merhaba.
Acaba burası müsait mi? Buraya oturabilir miyim?
Evet evet, tabii ki de oraya oturabilirsiniz.
Şimdi size hemen yiyeceklerinizi verelim. Şöyle şunu keselim. İçleri pastası hemen geliyor. Şöyle bir tane tabak verelim mavi. Şöyle çay için.
Üç dilim pastamız.
Çok teşekkür ederim.
Şimdi çayını su.
Çok sağ ol. Çayım için çok teşekkürler.
Şimdi seninkisi al, bu senin.
Çok teşekkür ederim.
Bu senin.
Aa, pastam geldi, çilekli pastam. Çok teşekkür ederim.
İşte böyle.
Çok teşekkürler. Ben burayı çok beğendim ve her zaman geleceğim.
Tamam, size hediye olarak da şöyle iki tane mum verelim.
Mumlar için çok sağ olun. Rengarenk mumlar çok güzelmiş. Hediye mumların yanında bana bir tane de kalpli pasta mı verdiniz?
Evet.
Çok teşekkürler.
Buyur, bu da senin.
Aa, bana da mı mum verdiniz?
Al.
Bu da mı hediye pasta?
Evet.
Hediye bisküvi değil mi bu?
Hı hı.
Çok teşekkür ederim.
Ben her gelene böyle şey veririm.
Her gelen müşterilere böyle hediye mi veriyorsunuz?
Hı hı.
Tamam, ben bunları yiyorum hemen. Yap, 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 yap. Çok tatlıymış, çok lezzetliymiş ve ben buraya her zaman geleceğim. Çayımı da içeyim.
Gerçekten çok tatlıymış. Ben de buraya her zaman geleceğim. Bu dükkanınızın adı ne acaba?
Eğlence parkı.
Eğlence parkı dükkanı mı? Tamam. Çok teşekkür ederim. <laughs> Benim karnım doydu. Yarın ben artık her gün buraya geleceğim. Eğlence parkı mutfağına geleceğim ve bu mutfakta sürekli yemekler yiyeceğim. Görüşürüz. Bay bay.
Arkadaşlar, biz Eğlence Park kanalında çok eğlendik. Kanalımıza abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Görüşürüz.